Kendinize güvenmek başarının anahtarı iken fazlasının size yaptıracağı hatalar ölümünüze neden olabilir mi? Kendinize güvendiğiniz için kıtalar keşfedebilir, aya bile gidebilirsiniz. Beyninizin salgılayacağı hormonlar sizi çok mutlu edecek. O anda kalmak isteyeceksiniz. Peki sonrasında ne olacak? Sonrasında tekrar başarmak isteyeceksiniz. Belki çok daha büyük riskler alacaksınız. İşte bu aşamada hayat bazılarımızı Mars'a götürürken bazılarımızı ise ölüme götürecektir. Yuri Lipski de eğitimleri oldukça eksik ama kendine oldukça fazla güvenen biriydi. Bu ise onun ölümüne yol açtı. Oksijen tüplerimiz hazırsa hikayemize başlayalım. Mısır'ın Dahab şehrinde dalgıçların çok sevdiği, belki de çoğunun hayalinde en az bir kere bile olsa gitmek istedikleri bir yer var. Mavi Delik. Diğer adıyla Dalgıç Mezarlığı. Mavi Delik adını almasının nedenini gökyüzünden çekilen fotoğraflarından da anlayabilirsiniz. 300 metre genişliğinde, 130 metre derinliğinde farklı hikayelere açılan bir kapı. Farklı hikayelere açılan diyorum çünkü gittiğinizde Mavi Delik'te ölen dalgıçların mezar taşlarında göreceksiniz. Hatta bir tanesinin üzerinde korkunun rüyalarının karşısında durmasına izin verme yazmaktadır. Bölgenin oluşum şekli ise ilgi çekici. Buzul çağlarında deniz seviyeleri çok daha düşükken kireç taşından oluşan bölge çökmüş ve deniz seviyeleri yükseldiği zaman tekrar suyla dolup bu güzel yeri oluşturmuştur. Ayrıca dip bölgesi resmen fosil cennetidir. Binlerce yıl önce yaşadığı düşünülen 30'dan fazla türe ait canlı fosili burada keşfedilmiştir. Mavi deliğin kıyı girişindeki derinlikte çok zayıf bir akıntı bulunur. Ayrıca çok sayıda deniz canlısının yaşaması da burayı başlangıç seviye dalgıçlar için çok cazip bir yer haline getiriyor. Aslında bu da bölgenin dalgıç mezarlığı olarak anılmasının nedenlerinden biri. Dalıştan 3 gün önce Yuri bölgedeki eğitmenlerden olan Tarek Omar'a ve diğerlerine dibe dalış yapmak istediğini söylemişti. Fakat gerekli eğitimleri ve sertifikalar olmadığını öğrenen Tarek ve arkadaşları onları reddedip kendisinin tek başına da mavi deliğe girmemesini söylemişlerdi.
He was like everybody else showing up around Dahab, and we hear it every day. I'm here for 2 days. I want to do the canyon and the blue hole. Regardless experience, certification, regardless nothing.
Yuri kendine uyarıları dinlemeyecek kadar güveniyordu. Onun bilgileri daha çok teorikti ve bu dalış için hiç yeterli değildi. Tüplü dalışta çok tecrübeli olmayan dalgıçlar için genelde sığ ve kapalı olmayan mekanlar tercih edilir. Bu şekilde hem heyecanlanıp hata yapma ihtimalleri azalır hem de tehlike daha düşük olduğu için dip manzarasının keyfi çok daha rahat çıkarılır. Havacılığın her kuralı kanla yazılmıştır diye bir söz vardır. Bu deniz altında da böyledir. Her hata ölümcül olabilmektedir. Bu yüzden öncelik her zaman için güvenliktir. Dahab'da bulunan Blue Hole dalgıç mezarlığı olsa da 2000'lerin başında şu anda olduğu gibi çok popülerdi. Blue Hole'dan bir çıkış yapacaksanız daldıktan sonra dik ve dar bir oyuktan dibe doğru batarsınız. 26 metre sonra dar oyuk biter ve okyanusa açılırsınız.
Bu noktada kıyı tarafını takip ederek Blue Hole'a doğru manzaranın keyfini çıkararak yüzdükten sonra saddle yani sele denilen kısmı da aşarak yüzeye çıkabilirsiniz. Yani en azından böyle olmasını umarsınız. Oyuktan dibe doğru ilerlediğiniz 26 metrelik dar yere ise The Bells denir. Bunun nedeni ise dar mağaradan geçip dibe doğru ilerlerken tüpünüzün mağaranın kenarlarına çarptıkça çıkan sestir. Blue Hole'a dalmanın diğer yolu ise direkt olarak içine atlamaktır. Ve Yuri de bunu yapacaktı. Vurgun yeme yani dekompresyon terimini daha önceden duymuş olabilirsiniz. Dalgıçlar su yüzüne çıkarken belirli bir hızı geçmezler. Aksi takdirde dekompresyon yaşarlar. Bizler bir atmosfer basınçta yaşamaya alışkın ve bedenleri buna hazırlıklı canlılarız. Bu basınç seviyesinde atmosferde bulunan bazı gazlar vücudumuzda sıvı halde bulunur. Hava basıncının düşmesiyle bu gazlar kana karışır ve solunum yoluyla da vücuttan atılırlar. Fakat vücudun alışık olduğu basınç ani olarak düşerse bu gazları solunum yoluyla atamazsınız ve dokularınızda kabarcık olarak birikirler. Su altında ise derinliklere doğru indikçe yüksek basınç vücut tarafından emilir. Yukarı çıkarken hızlı çıkılırsa bu basınç ani olarak düşer ve bahsettiğim belirtiler meydana gelir. Buna neden olan asıl gaz ise azottur. Hızlı bir müdahale yapılmazsa azot zehirlenmesi ölümcül olabilmektedir. Çok ilginç şekilde helyum harici tüm solunabilen gazlar insan için ölümcüldür. Azot ise dalgıçlar için bir şekilde daha ölümcül olabilmektedir. Hem de dalgıcı hayata bağlayan oksijen tüpü olarak adlandırılan tüpün içerisindeki azot. Bu tüplerde kullanılan en yaygın karışım heliox'tur ve içerisinde azot ve oksijen barındırır. Dibe doğru daldıkça basınç her 10 metrede bir atmosfer artar. Bu basınç ise tüpün içerisindeki gazın hacmini azaltır. Dalışa bunu her zaman hesaplayarak devam etmek gerekir. Çünkü bu iki nedenle ölümcüldür. Birinci nedeni, siz aynı nefesi alsanız bile tüpün içerisindeki gazın hacmi düştüğü ve yoğunluğu yükseldiği için tüpün içerisindeki gaz çok çabuk bitecektir. İkincisi ise sizi azot yani nitrojen zehirlenmesine maruz bırakacak olmasıdır. Gaz moleküllerinin hacmi küçüldüğü için kan dolaşımınız veya akciğerlerinizin dışına çıkabilme ihtimali var. Siz dalmaya devam ettikçe hücre zarlarınızın lipid dokusu içerisinde çözülebilecekleri anlamına gelir. Bu etki arttıkça durum çok daha ölümcül hale gelir. Nitrojen zehirlenmesinin etkilerini genelde 10 ila 30 metre arasında pek hissetmezsiniz. Fakat 30 ila 50 metre arasında işitsel ve görsel uyaranlara hafif geç tepkiler vermeye başlarsınız. Bununla beraber öfori yaşar ve kendinize olması gerekenden çok daha fazla güvenirsiniz. Ve durumu toparlayamazsınız. Bu sizi 50 ila 70 metre aralığına götürür. Ki o derinlikte nedensiz gülmeler ve kaygı hissi baş gösterirken bir anda uykunuz gelmeye başlar. Artık doğru kararlar veremediğiniz gibi başınıza dönüyordur. Eğer bir partnerle dalmıyorsanız bu durumdan kurtulamayıp 70 ila 90 metre derinliğe düşersiniz. 90 atmosfer basınç büyük korku, konsantrasyon ve el becerisi kaybı, hatta hafıza kaybı demektir. 90 metrenin altı ise artık son duraktır. Burada yoğun halüsinasyon, körlük ve diğer semptomlar da eklenir ve sonuç bilinç kaybı ve ölüm.
Bu sorunu çözmek için dalgıçlar derin dalışlar yapacağı zaman tanklarına helyum eklemesi yaparlar. Böylece tankta nitrojen ve oksijen ek olarak helyum da bulunur. Tüpteki yoğun nitrojen ve oksijen seyrelmiş olur ve karışıma trimix adı verilir. Peki neden saf oksijen kullanmıyorlar diye düşünüyor olabilirsiniz. Saf oksijen de tek başına solunduğu zaman oksijen zehirlenmesine yol açmaktadır. Vücudumuz belli bir karışım solumak üzere evrimleşmiştir. Soluduğumuz havada çok fazla oksijen olduğunda hücre zarlarınızda oksidatif stres, akciğerlerinizde alveol kolpası ve görme kaybına neden olur. Sizi hayatta tutan şey bile fazla nefes alıyorsanız sizi böylece öldürür. Yuri o gün tek başına dalmayı tercih etti ki bu ilk hatasıydı. Ekipmanları ise dalgıç kıyafeti, palet, bilek monitörü ve BC yani denge yeleğiydi. Denge yeleği oksijen tüpüne bağlanır ve valfini çevirdiğinizde içerisine hava dolar. Bu da sizin batmanızı engeller. Ayrıca rahat batabilmek için ağırlık ilaveli bir dalgıç kemeri de takmıştı. Bu kemere 1 kilogramdan başlayan kurşun ağırlıklar takılır ki bu da dalma planınıza göre ayarlayacağınız bir şeydir. Yani dalışta 1 kilogram bile önemlidir. Yuri'nin yine hesaplamayı unuttuğu diğer şey ise kamerasının ağırlığıydı. 35 milim lens kullanan bir DSLR makine yaklaşık 1 kilogram ağırlığındadır ve bu da ekstra ağırlık demektir. Diğer bir hatası ise dalışı heliox karışımıyla gerçekleştirecek olmasıydı. Tüpün de kullanması gereken karışım Trimix gaz karışımıydı. Yuri farkında olmasa bile bu dalışa hiç hazırlıklı değildi. Yuri suya daldı ve kısa süre sonra alçalma hızının gerekenden çok daha fazla olduğunu fark etti. Bu yüzden inişi yavaşlatmak için denge yeleğini şişirmek istedi ve valfi çevirdiğinde ilk defa bir hata yaptığını fark etti. Denge yeleği çalışmıyordu. Valfi çevirmesine rağmen yeleğin hava dolmuyordu. Aynı hızla batmaya devam ediyor ve tüpündeki heliox karışımıyla gitmek istemeyecek derinliklere doğru batıyordu. Dibe battıkça tüpündeki nitrojenin konsantrasyonu artıyor, vücudunun nitrojen doldukça kafası karışmaya başlıyordu. Valfi tekrar çevirip yeleği şişirmek istedi. Fakat yine işe yaramadı. Artık dibe gelmişti ve aldığı her nefes ciğerlerinin yanmasına, göğsünde tarifsiz bir acıya neden oluyordu. Son bir çaba ile ağırlık kemerini çıkartıp kaldırma kuvveti elde etmek istedi. Fakat bu kadar derinde olan Yuri, okyanus dibinden yükselmek için gereken kaldırma kuvvetini bu şekilde sağlayamazdı. Denge yeleğinin çalışmasına muhtaçtı. O ise çalışmıyordu. Okyanusun dibi yüzeydekinden 10 kat daha fazla bir basınç uyguluyordu ve artık onu canlı canlı yutmuştu. Yuri gerekli eğitimleri ve önlemleri alsaydı şu an dalmaya devam ediyor olacaktı. Bugün ise Blue Hole'daki diğer anıt mezarların yanında kendi mezar taşı bulunuyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.